Liva, anneannenin evini mi temizliyorsun sen? Suyla mı oynuyorsun?
Hı?
Hmm.
Sen de oyna.
Anneciğim sen oynayabilirsin, ben oynayamam. Ay Liva'nın geçen gün eline serum takıldı. Onun bant izleri de kalmış. Suda belki onları oynayarak çıkartabilirsin, böyle ova, ovabilirsin. Ha bak, belki öyle yaparsan o bant izleri çıkar anneciğim.
Evet. Çıkar.
Çıkıyor mu?
Çıkıyor. Biraz zor çıkıyor ama.
Biraz zor mu çıkıyor? Bence ama el kolunu koy, kovanın içine koy, elbisen ıslanıyor bak, görüyor musun? Heh, kovanın içine koy kolunu. Ha, öyle belki çıkarabilirsin suyda. Suyla oynayarak. Evet, aferin sana Liva. Ama elini acıtırsın, sen boş ver. Sen en iyisi normal suyla oynamaya devam et. Suyla oynamak çok zevkli değil mi Liva? Çok eğleniyor musun sen suyla oynarken?
Ayağımızı koyamaz değil mi?
Hayır, ayağımızı koyamayız o kovaya. Sadece ellerinle oynayabilirsin bak.
Oho. Elime alıyorum, böyle döküyorum.
He, öyle mi?
Zor çıkıyor ama sanki.
Ne çıkıyor anneciğim? Evet ama bak halıya dökülüyor sanki şu anda Liva. Anneanne kızabilir bak sana.
Anne, ta kaşık getir bir tane.
Efendim. Bir tane kaşık mı getireyim? Kaşıkla mı oynayacaksın?
Hayır.
Tamam, sana hemen şimdi bir tane kaşık getireyim. Kaşıkla oyna. Al. Sana bir tane kaşık buldum.
Bu koca be.
Olsun. Aa bakın çocuklar, Liva çorba yapıyor galiba. Nasıl bir çorba yapıyorsun Liva? Neyli çorba yapıyorsun?
Bak bunu, bunu elimi yıkıyorum ya çıksın diye.
Ha, sen aslında kaşığı alıp eline, e, kaşıkla su alıp eline döküyorsun. Biraz çıkmış sanki Liva, değil mi bantlar?
Dökmüyorum bunu. Evet.
Bant izleri biraz çıkmış, evet.
Bakın kaşığı yakın. Sonra kaşığı alıyorum. Biraz çıkmış. Şimdi çıkaracağım, bekle. Anne bir tane bana örtü getirsene.
Örtüm ne örtüsü getireceğim sana anneciğim?
Bak örteceğim ya. Kaşık gözü elimizi yer.
Anneciğim başka bir şeyle oynama. O elindekiler yeterli. Aa, hatta ben ne yapayım biliyor musun? Sana başka bir şey vereceğim şimdi. Bir saniye.
Ha.
Hemen bulayım. Ah, Liva'ya ne verdim? Bakın çocuklar, bir tane minik bir böyle oyuncak kuş buldum.
Ver ver.
Onu vereceğim.
Ver.
Bunu yıkayabilirsin. Yıka bakalım.
Anne bunları almayacağım değil mi?
Onları alamayız anneciğim. Sadece o bir tane kuşu yıkayabilirsin. Ay kuyruğu da çıktı. Kuyruğu da elimde kaldı. Neyse. Sen kuşu yıka, tamam mı anneciğim? Biraz serinlesin. Hava da çok sıcak. Liva da minik kuşu yıkıyor şu anda. Nasıl yıkıyorsun Liva? Aa, yüzüyor.
Bak kaç.
Liva, kuş suda mı yüzüyor?
Anne kanatlarını da ucuyuz derem ver.
Anneciğim bu koptu zaten. Bunu ne yapacaksın sen?
Ben de bunu, bunu da eğlendireceğim.
Onu da mı eğlendireceksin peki? Kuşun kuyruğu kopmuştu. Kuşun kuyruğunu da eğlendirecek. Bu bir oyuncak kuş aslında. Liva'nın anneannesinin balkonunda vardı.
Yüzüyor.
Hı hı.
Uy, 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 uy.
Çik çik çik, çik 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 mi diyor Liva?
Aa, bu da kaçıyor.
Onun bir de minik kardeşi var. Onu da vereyim mi sana? Sarı bir tane.
Aa, dökülüyor.
Tamam, sen onu hayır, suyun içine koy. Boyası akıyor galiba Liva. Bak kıyafetine gelmesin anneciğim. Onu sudan çıkartmamaya çalış, olur mu? Suda oyna sadece. Eyvah, halıya da döktük galiba. Bakalım şuraya. Ay, şuraya da döktük biraz Liva. O kuyruğunu istersen ver, onu çöpe atalım biz seninle. Zaten kuyruğuyla oynayamazsın. Ver anneciğim onu bana.
Ha, evet.
Tamam, onu atalım. Bak o zaten boyası akar onun da. Hı. Bunu attık çöpe şimdi.
Küçüğüm.
O kuşu sudan çıkartma, olur mu? Kovanın içinde oynasan. Kuş çıkmasın.
Ay işte.
Biraz boyaları döküldüğü için kıyafetine girebilir.
Anne bakın.
Hı.
Anne bunu çıkarsana.
Ne yapayım, bunu alayım mı? Tamam.
Buraya döküyorum.
Ne?
Arkana da çıkardım.
Tamam, onu da ver bana.
Çöpe at.
Tamam, atacağım.
Anne burada kalsın mı?
Ne anneciğim?
Böyle.
Tamam, istiyorsan kuşu alayım. Normal oyna. Kuşun boyası çıktı. Suyunu değiştireyim mi? Temiz su getireyim mi?
Evet, ha evet.
Evet, kuşun boyaları birazcık e, üzerindeki boya desenleri aktığı için Liva'nın şimdi su kovasındaki suyu değiştiriyorum.
Ha.
Liva'nın suyunu değiştirdik, şimdi temiz su koyduk. Diğer su birazcık kirlenmişti.
Bak, bak, bak. Anne bak. Siyah oldu. Siyah.
Hmm. Gözleri anneciğim o siyah. Sarı da burnu da gagaları.
Bak. Civciv.
Evet, kaşığını vereyim mi? Kaşıkla oynayacak mısın? Yıkayacak mısın kaşıkla?
Hayır.
Ha, tamam o zaman dursun kaşık.
Kuşu yakıyor. Kaçıyor. Bak. <laughs> Bak gidiyor. Bak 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 bak. Bak gidecek şimdi. Wee, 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 wee. Anne bir tane bana, bir tane bana hepsini dökebilir misin?
Neyin hepsini dökeyim Liva?
Bak suyunun hepsini.
Suyun hepsini dökemem anneciğim. O kadar su zaten çok fazla. Çok dökersem üzerin ıslanır.
Kalk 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 kalk. Kalk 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 kalk. Anne bu neden yürümüyor?
Kuşlar yürümez anneciğim. Uçarlar.
Ama ama anne gitmiyor ki evine.
Koy bir bırak suda bakalım ne yapıyor. Dönüyor. Sen onu yıka anneciğim. O yüzmese de olur.
Ama yıkıyorum. Yüzmüyor, yüzmek istiyor ama. Yüzmek.
Liva arkadaşlarına bay bay yap. Kapatalım olur mu?
Bakın.
Evet, Liva suyla oynamaya devam ediyor. Bugün de bayram, bizim gezecek yerlerimiz de var.
Hayır.
O yüzden şimdi videoyu sonlandırıyoruz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay yap Liva. Bay bay yap. Liva bay bay yap şimdi. Liva.
Bye bye.
Böyle yap. Bay bay.
Bye bye.